Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişinin derdi ne açılımıyla karşınızdayım. <clears throat> Bakalım aklınızdaki kişinin derdi ne, ne yapmak istiyor ve iki farklı deste kullanacağım. Bir tanesi görmüş olduğunuz gibi şöyle Katina'dan yararlanacağım. İkincisi de tarottan da yararlanıyor olacağız. Bir bakalım. Evet. Ben burada kartlarımı karıştırırken siz de aklınızdaki kişiye konsantrenize olmanızı da rica edeceğim. Evet canlarım, benden de seans da almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüşlerinizi yapabilirsiniz canlarım. Sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Eğer bu tarzda konularımızın da devamının gelmesini bekliyorsanız da kanalda takipte edin. Çünkü bundan böyle herkese niyetle yorumlarımı yapmıyorum. Kanalı takip yapanlara niyetle yorumlarımı açıyorum. Tamam mı? Ve çekilişimiz var bakın. Kanalımız 20.000 abone olduğunda ve tabii ki gerekli şartlarım da var ve hepsi Instagram hesabında mevcut. Ve Instagram'ın da linki bu videonun açıklama bölümünde olması gerekiyor. Ya da YouTube'un hakkında bölümünde, kanalın hakkında bölümünde yer alıyor canlarım. Oradan da yine bakabilirsiniz. Katılabilirsiniz. Büyük çekiliş yapıyorum. O yüzden hemen oraya girin ve dahil olun siz de. Evet, şimdi dediğim gibi hemen bir başlayalım açılıma. Önce iki deste oluşturacağım dediğim gibi canlarım. Deste seçmeli bir açılım olacak. Kolektife niyetle size hepsi birebir tutmayabilir. Siz sadece kendinize uyanları alın ve kabul edin. Tamam mı? Evet, şimdi gelelim. Kartları karıştırdıktan sonra desteği ikiye bölmeyi her zamanki gibi. Maksadım aynı yorum çıkmaması adına, kartların aynı şeyi de söylememesi adına canlarım. Evet. Yani desteği bu yüzden bölüyoruz ikiye. Yoksa yani yaklaşık bir 10-15 tane şeyim var. Tarot destelerim var. Koleksiyon gibi. Şöyle yapsam hatta daha güzel mi olacak? Evet, böyle daha güzel olacak. Gel bakalım. Şimdi katineyi de bölelim. Evet. Şu şekilde. Evet. Şimdi üzerlerine doğal taş koyacağım. Bakalım hangisine ilk olarak enerjiniz uyacak. Birinciye yeşil aventurin taşını koyuyorum. Bir numara yeşil aventurin taşı. Tamam mı? 2 numaraya da pembe kuvars taşımı koyacağım. Şöyle Bu şekilde pembe kuvars taşı. Bir bakın bakalım hangisiyle ilk olarak enerjiniz uyumlanıyor. Hangisini ilk olarak çekiliyorsunuz? Bir seçin de bakalım, tamam mı? Evet, her zaman için ilk seçtiğiniz daha doğrudur canlarım. Eğer aklınızda birden fazla kişi varsa biri bu ya da biri bu şekilde tabii tercih yapabilirsiniz, tamam mı? Evet, ben çekildiğiniz varsayacağım. Hemen çünkü ilk numarayla başlayacağım. Yeşil aventürin taşını tercih etmiş olanlarla başlamak istiyorum. Evet. Gel bakalım sevgili aklınızdaki kişi, ister platonik olsun, ister evli olduğunuz kişi, yani hiç hiç fark etmiyor. Her ilişki açılımı veya hani bir ilişkinizin de olması gerekmiyor. Sadece aklımdaki kişi olması yeterli canlarım, tamam mı? Evet, bunu da bir dipnot olarak belirtelim. Evet, sevgili yeşil aventürün taşını tercih etmiş olanların acaba aklındaki kişinin derdi ne? Bize tarot kartları önce bir konuşsun. 1, 2, şu şöyle geldi, bunu alacağım. 3, 4 ve 5. Şunu da çekelim ya. Bu çok şey yaptı beni. Hani beni al diye kart. Evet. Şimdi bakalım buradan da Katina. Akıllarının kişinin derdine, yeşil aventürün taşını tercih etmiş olanların aklındaki kişinin derdine. Sen de konuş bakalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tamamdır. Bir de bundan çekelim, yardım alalım. Heh, bu buraya direkt geldi, bunu açacağım. Evet, hadi bakalım başlayalım. Güzel enerjiler hissediyorum umarım. Bizi kartlar güzel tabii ki yönlendirecek her zamanki gibi. Evet, şimdi öncelikle şuradan bir başlayalım. Tarot'tan bir başlayalım.
Bu seviyor. Gel bakayım, direkt kalp kartını uzattı bana hemen. Ha, anladım. Vallahi şu dakikada bile anladım bunu ben. Gel, tamam. Aslan veya toprak burçlarını gösteriyor. Yani sizin ya da partnerinizin doğum haritasında olabilir. Bazılarınızın bu kişi çalıştığı yerden birisi. Böyle bir hani üstün amir olabilir. Veya bu kişinin bağlı olduğu kişiler, insanlar var. Ama benim burada aldığım özellikle bana şunu veriyor. Hani partnerinizin şu da var. Böyle bir eş, evlilik gündemi veya ailesine bağlı birisi olduğunu, böyle bakmakta yükümlü olduğu, bakmakta zorunda olduğu kişileri gösteriyor. Bunun derdi ne biliyor musun açıkçası? Sana hemen söyleyeyim. Bunun derdi tamamen, hani derler ya bizim <laughs> büyüklerimiz. Sen daha ne istiyorsun? Allah'ından hani böyle belanı mı istiyorsun? Sopa mı istiyorsun derler ya. Bana resmen kart bunu söylüyor. Şimdi bakın bu kişi aslında sana karşı ciddi anlamda arzusu olan birisi. Tutkusu olan bak. Çünkü niye? Ahriman kartı var bak ruh halinde geliyor. Ve yanında zaten hemen de zümrüt kartı var bak. Sana karşı duygu yoğunluğu fazla olan bir kişi bana buradan veriyor kartları. Ama bana şunu veriyor. Bunun derdi tamamen hani sen bu kişiye karşı hiçbir şey söyleme. Mesela kendisinin sana karşı hani sunmuş olduğu fırsatları hep uy ve bu sana karşı nasıl davranıyorsa hep o şekilde buna karşı uyum içerisinde ol ve asla bu kişiye karşı taviz de verme istiyor. Yani hani derler ya ayranım dökülmesin. Hani böyle bir laf vardır bilirsiniz. Tamamen bu kişi diyor kartlar, hani bu yorumu söyleyebilirim. Şimdi bak benim buradan gördüğüm bu insanın aslında tek istediği seninle güzel bak bir ilişki istiyor. Bak kalp kartı ve hani güzel mutlu dolu bir ilişki. Ve özellikle bak şimdi tutku dolu, aşk dolu, harmoni dolu bir ilişki istiyor. Bak bunda sıkıntı yok. Ama devrede kişinin gururu, kişinin savunduğu görüşler, kişinin savunduğu durumları olduğu için devrede haliyle sıkıntılar çıkıyor diyor kartlar. Ve biraz benim burada gördüğüm kişinin tamamen keyfine çok da fazla şimdi düşkün birisi olduğunu ve çok bencil birisi olduğunu ve özellikle kendi hayatına, kendi savunduğu durumlara çok fazla bağlı olan birisi olduğunu bana buradan veriyor. Tamamen derdi seninle birlikteliğinde veya hani seninle olan döngüsünde özgür olmak istediğini ve senin bu kişiye karşı böyle hani bir şeyler hani istiyorum dememeni istemiyor. Hani yani nasıl şimdi söyleyebilirim sana ben burayı? Kendisinin sana karşı sunacağı davranışlara senin tamamen sessizde kalmanı ve buna uyum sağlamanı bekliyor.
Ama benim burada gördüğüm bu insan sevgisini sana olduğu gibi ifade yapamayan birisi. Çok şey birisi bu. Şüpheli, kuşkulu, çok böyle hani takıntılı birisi olduğunu görüyorum. Ve duygularını ifade yapmakta da çok da fazla böyle bir direnç de sağlayan birisi, direnç gösteren birisi olduğunu görüyorum. Ve seni sürekli yalnız koyan, böyle hani sevgisizlik, yalnızlık senfonisi çalıştıran birisi olduğunu görüyorum. Ama şu var. Her ne olursa olsun benim buradan gördüğüm bu kişi her ne yaparsa yapsın, her ne kadar zıtlık, inatlık, böyle bencillik devreye koyarsa koysun, seni takip yapan birisi ve sana karşı da tutkuyla bağlı kalan birisi. Bak burada ciddi anlamda bundan kaynaklı dengesizlikler yaşanıyor. Şimdi tutku dengesizliği, çok fazla arzu tutku var. Ama bunun şimdi kontrollü bir şekilde belli yapamaması durumundan dolayı da devreye sıkıntılar giriyor diyor. Ama tamamen derdi hani sürekli ilişkide liderlik olmak ve her dediğin yapılmasını istenmesi ve sürekli hani bütün ipler bende olsun da hani sen bana karşı böyle her dediğimi yap ve bana ses çıkarma mantığını gösteriyor. Ve hani devreye gerginlik sokma. İster haksız ol, ister haklı ol, devreye hiçbir şekilde konu gündem yaratma, benim huzurumu kaçırma diyen bir insan olduğunu görüyorum. Ve şu var, devrede bu sen bunun yaptıklarını veya bunun yapmış olduğunu veya hani böyle bir devreye seni sıkan, seni üzen konuları konu ettiğinde hiçbir şey çabalamıyor ve kendi köşesine çekileceğini, bak çabasızlık ve tek başınalık kartı geliyor çünkü bundan dolayı söyleyebilirim. Yani kişi hiçbir şey yapmıyor ve hemen kendisini geriye çekiyor. Bunun derdi, maksadı şu: problem çıkmasın. İstersen haklı ol, ister haksız ol. Adamın veya bu kişinin, bu bayanın umurunda değil. Tek derdi, problemi ilişki kendi istediği gibi şimdi gitsin ve devreye hani böyle bir devreye huzursuzluk girmesin maksadında olduğunu söyleyebilirim. Bu deste için canlarım. Peki gel bakalım. Sevgili yeşil aventürün taşını tercih etmiş olanlar ne yapmalısınız diye bir kartlarınıza soralım. Bütünlük sağla. Bütünüyle her şeyi al ve kabul et diyor ve öfke sitemden uzak dur. Öfke yapmamaya özen göster ve bazı şeyleri mucize diye adlandırma. Sen istersen her şey olur diyor. Ve bununla beraber vicdan temasını, vicdan konusunu da çok da fazla gündeme getirme. Ha şu var, sen bu vicdan konusunu çok fazla gündeme sağlarsan, getirirsen devreye de bak bu kadar da öfke, sitem, öfke patlamada devreye girer ve bütünlük de sağlanamaz diyor. Kartlarınızdan gördüğüm canlarım. Evet.
Bir numara için böyleydi. Şimdi gelelim 2 numaraya. Bakalım kartlar ne konuşacak 2 numara için. Evet canlarım, benden de seans da almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüşlerinizi yapabilirsiniz. Sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Eğer bu tarzda konularımızın devamını gelmesini bekliyor ve istiyorsanız da kanalımda takipte edin. Çünkü bundan böyle herkese niyetle yorumlarımı yapmıyorum. Kanalı takip yapanlara niyetle yorumlarımı açıyorum. Evet, şimdi gelelim 2 numarayı seçenler, pembe kuvarsı tercih etmiş olanların. Aklımdaki kişi acaba derdi ne? Canlarım, sadece aklınızdaki kişi olması yeterli. Her türlü ilişki içinde geçerli. İster ex, ister yeni sevgili, ister platonik aşk, ister karmik ilişki. Hiç, hiç, hiç fark etmiyor. Tamam mı? Evet, şimdi bakalım. Sevgili Katina. Katina'yı sonu karıştıracağım. Tarot'a göre bize versin. Aklınızdaki kişinin derdini. Allah Allah, bunda 6 tane çektim kızlar veya <laughs> erkekler. <laughs> Beni artık kimler izliyorsa gerçekten 6 tane çektim ama bilinçli olarak değil ve arkasına bakar mısınız? Arkasındaki gelen karta pişmanlıklarla dolu ve kendisi kapana sıkışmış gibi hissediyor. Artık bu kimse. Gel bakalım. Şimdi Katina'ya da çekeceğim ama bunu çok merak ettim. İstemsiz olarak 6 tane çektim. Çekince fark ettim ben ne yapıyorum diye. Demek ki böyle olması gerekiyor, değil mi? Gel bakalım. Peki. Umarım görünüyordur ya. Bir bakayım. Evet, görünüyor. Tamam, görünüyor. Sevgili Katina. Pembe kuvars tercih etmiş olanların hakkındaki kişinin derdi ne? Sen ver bakalım bize. 4, 5 ve şuna da 6. Şunu şöyle alayım, karışacak gibi gördüm ama gel bakayım, şöyle alalım. Ve bunun da arkasına bakalım. Çiçekler kartı var bunda da. Katina'da da çiçekler geldi. Bu aile bence bak, çünkü hem tarot hem de buradaki mesaj kartına baktığımda bu bir şeyleri telafi etmek istiyor gibi geldi bana ama gel bakalım yine de. Çekeceğim ama önce şurayı çekeyim çünkü karışacak gibi burası. Hiç izin vermeden açalım şuraları.
Aa, bak. Bak. Bu da bir şeyleri yapmış bu. Ha, ne dedim ben? Heste kartı. Bu geri gelmek istiyor. Bu devrede bak sosyal medyada engelleri var ama bak bayan kişilerin daha çok hani böyle bir sinirlendiği, daha çok böyle bir engel koyduğu durumlar var. Hani sen benim beklediğim gibi değilsin. Sen böylesin, sen şöylesin deyip devreye engeller konulmuş. Ama kişi gelmek istiyorum, çabalamak istiyorum, uğraşmak istiyorum. Uf, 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 uf. Bu nasıl bir kişiliktir böyle? Bu nasıl bir kişiliktir? Oo. Bu var ya insanın saçını başını yoldurtturur bunu. Ha, bak adalet kartını da verdim. Hadi bakalım. Şimdi bakın bana burada ne veriyor biliyor musunuz? Bu kişi geçmiş vakitlerde birlikte olduğunuz veya olmadığınız zaman dilimi hiç fark etmiyor. Bu kişinin sana karşı yapmış olduğu haksızlıklar var. Senin sevgine olduğun gibi karşılık vermemiş ve hatta çok fazla bir beklentiye kapılmış. Ve ciddi anlamda bana burada şunu veriyor kartlarınız. Bazılarınızın bak bu kişi ya hani eş, evli olduğunuz kişi ya da ciddi beraberliğiniz olduğunuz bir kişiymiş diyor kartlar veya öyle bir bağ varmış ki hani direktman devreye evlilik konuşmaları veya böyle bir hani eş evlilik gündemleri girmiş. Böyle bir potansiyeli veriyor kartlarınızdan gördüğüm. Ama kişide mahcubiyet görüyorum. Ve özellikle devredeki engelleri, devredeki sorunları aşıp ve kavuşmak isteğinde olduğunu ve bak arar kartı. Evlenmek, yuva kurmak ve hani kendi yolumu seninle belirlemek istiyorum diyen bir insanı gösteriyor. Bak bu insan sana karşı geçmiş vakitlere, senin aşkına, senin sevgine hani böyle bir bencilce davranmış ve hani umursamamış, gamsız davranmış ve umurunda olmamışsın. Tamamen kendi çıkarlarına göre beraberliğinizi veya durumu sürdürmüş diyor. Ama bundan dolayı bak bu kişi çok fazla pişman olduğunu ve bütün zorlukları, bütün o sıkıntı, engelleri, blokajları da tamamen çabayla halletmek istiyorum dediği ve kavuşmak istiyorum dediği bir mantık var. Çünkü diyor ki hani ben sana senin hak ettiğin o eş, yuva gündemini sana sunmadım. Sana hak ettiğin o evliliği, hak ettiğin o aşkı, çabayı sana sunmadım. Sen bana karşı ne kadar şimdi ciddi yaklaştıysan ben de sana bu kadar zıt geldim ve hele ki umursamaz davrandım. Tamamen bencil oldum dediğini ve kendime çok da fazla güvendim ilişki boyutunda diyor. Boğa burcu, koç ve toprak burçları çok fazla geliyor. Bir de ikizler, terazi, kova burcunda söyleyebilirim. Sizin ya da partnerinizin doğum haritasında olabilir. Tabi bulunma zorunluluğu yok çünkü kolektif bir açılım olduğu için sadece kendi uyanlarına göre al ve kabul et demek istiyorum. Ama bu kişinin niyeti Yani yediği naneleri toparlamak olduğunu ve güçlenmek ve ciddi beraberlik, hatta evlilik istiyorum. Derdim bu benim diyor. Ama sen bana güvenmiyorsun. Sen bana eskisi gibi değilsin ve sen bana devreye engeller koyuyorsun. Bak burada engel koydunuz bana buradan veriyor. Hele ki sosyal medya engeli. Diyor ki bak ben bunu senin hani toparlamanı istiyorum. Bu engeli kaldırmanı istiyorum. Maksat ben sana hamle yapayım. Geleyim konuşayım diyor. Biraz guidance alalım. Gel bakalım aklınızdaki kişinin derdi neymiş? Ops. Evet bak bana burada ciddi anlamda kendimi ve düşüncelerimi değiştirdim. Ve hani diyor ki çok saçma sapan davranmışım. Çok saçma sapan konulara girmişim diyor. Ama nitekim diyor ki bak ben kendi özüme döndüm ve yapmam lazım gerekenleri ben yapmak istiyorum. Sana tamamen ciddi gelmek istiyorum diyen bir insan olduğunu ve seni gizli gizli takip ettiğini bana buradan veriyor. Sen bu süre zarfında nasılsın ve biri var mı, birileri var mı diye çok fazla merak ettiğini ve seni gizli gizli takip ettiğini, bak her ne devrede olursa olsun, her ne engel olursa olsun bu kişinin seni gizli gizli takip ettiğini ve sana tamamen şu an bu kişinin de yoğunlaştığını bana buradan veriyor. Ama şu var, yani senin bu kişiye ters tepeceğini veya bu kişiye soğuk uzak olduğunun farkında ve bundan dolayı bu kişi denge problemleri yaşıyor ve gelgitler çok fazla ve ben ne yapacağım diyor. Ama bir şey değil mi bak, bundan yani bir hamle çıkar, ben size söyleyeyim, çünkü bana burada çok güçlü kartları verdi bu kişiyle ilgili. Peki canlarım, siz ne yapmalısınız diye bir kartlarınıza soralım. Aklınızdaki kişiyle ilgili ne yapmalısınız? Merkezde kal. Kim ne demiş, kim ne yapmış umurumda olmasın. Tamamen kendi özüne dön ve kendin için yaşa diyor. Ve mücadele et. Kendin için, kendi hayatın için mücadele et ve şimdi yardım al, rehberlik al dedi ve senin seansa ihtiyacın var dedi. Ve bak bu yakın tarihte bir dolunay enerjimiz söz konusu ve bunun etkisinde çok fazla kalmamaya da özen göster ve imkanın varsa da bir şehir değişikliği yap veya kendini şu tarihlerde çevrendekilerden izole et. Çünkü çevrendeki insanlar seni yanlış bir şekilde yönlendiriyor. Tabiri caizse seni bu kişiye karşı dolduruyorlar. Sen farkında değilsin diyor. Kartlarına baktığımda sevgili kolektif enerji. Evet canlarım. Benden de seansla almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüşlerinizi yapabilirsiniz. Sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Eğer bu tarz konularımızın da devamını gelmesini bekliyor ve istiyorsanız da kanalımda takip etmeyi unutmayın canlarım, tamam mı? Çünkü bundan böyle herkese niyetle yorumlarımı yapmıyorum. Kanalı takip yapanlara niyetle yorumlarımı yapıyorum. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.